Şimdi arkadaşlar par arkadaşlar araba parçalama oyuncu arkadaşlar oyunu oynayacağız. Ama arkadaşlar ondan önce kanalımıza arkadaşlar abone olmayı arkadaşlar, like arkadaşlar atmayı, yorum arkadaşlar atmayı ve unutmayın arkadaşlar. Ve videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi arabalarımızı seçerek gördüğünüz gibi arkadaşlar kazalar yapacağız. Ve ilk arabamızla kazamızı yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk araba kazamızı gördüğünüz gibi. Hem drift atalım arkadaşlar. Şundan drift atacağım da drift atılmıyor. Bir dakika bir dakika. Oo. İşte. Araba çıkmıyor. Bir dakika öbür arabayla geliyorum. Öbür arabayla geliyorum. Büyük ihtimal şunun altına sıkıştı gördüm arkadaşlar. Şurada. Şunun altına sıkıştı gördüm gördüm. Ama şimdi biz nasıl geleceğiz oraya arkadaşlar? Baksanıza. Baksana bak ne bak. Bakmayacağım. <laughs> Çık. Çıkmaz artık. Neyse arkadaşlar şimdi buna geçelim. Ben bunu denemedim. Buna geçiyoruz arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Ben bunu seviyorum arkadaşlar. La araba gidiyor. Araba gidiyor, araba gidiyor. Şimdi ben burada Allah öbürüyle tutturacağım. Ve ooo! Havalı şeyine bak. Havalı şeyine bak. İki araba da burada kalmaya başardı. Biri arabanın şey gitti. Ve iki arabaya bakıyoruz arkadaşlar. Bu araba arkadaşlar tamponu gitmiş, patlıyormuş. Bu bu giden arkadaşlar, bu böyle kaldı. Ve şimdi biz bunu buradan atacağız. Evet. Hep bu. Arkadaşlar bundan yukarı çıkabilir miyim? Bir dakika bakacağım. Oo arkadaşlar çıkma gücü var la bunun. Buna örümcek adam deyin arkadaşlar. Yorumlarda yazın örümcek adam. Supra deyin. Baksanıza arkadaşlar. Havaya çıkıyor. Şimdi bir şey yapacağım. Bir dakika. Gelelim hadi. Arkadaşlar. Ah, tamam tamam tamam. Hayır hayır. Oh. Aa, geldik arkadaşlar. Ve arabamız orada şekilde onu vuracağız. Ve burada arabayı oradan geberteceğiz. İnşallah kopmaz benim babalı. Aa gördüm arkadaşlar gördüm. Bakayım gözüküyor mu yukarıdan geliş? O oradan geldi, biraz dikkatli olması lazım. Bas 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 bas. Oo!
Allah yavaş yavaş. Ne olursa olsun biz bu... Bu. Bu ne lan? Arabanın <laughs> kağıt gibi ezildiğine bak. Supra'yı tekrar çıkaracağım arkadaşlar. Ve Supra var ya ne maşallah. Öttürüyor öttürüyor. Aşağı atacağız arkadaşlar. Kesin kopacak arkadaşlar. Tekerlek gidecek. Ya ben dedim de Supra'nın illaki bir tekerleği gider. Tekrardan başlıyoruz arkadaşlar. Supra gidiyor arkadaşlar. Şimdi biz bu arabayla bunu durduracağız. Bu gidiyor lan. Nereye gidiyor? Şimdi burada durdurma şeyi olsun. O. Bir dakika bir dakika. Hayır. Arkadaşlar Supra geliyor. O rahmete kavuştu. Öbürü de patlayacak arkadaşlar, ben biliyorum. Bakın. Bakın aynı. Ama Supra bu sefer daha parçalandı arkadaşlar. Ve şimdi bu arabayı bırakacağım arkadaşlar. O gitsin. O gitsin rahatça. Bir dakika yavaş yavaş dönelim. Arkadaşlar bu araba örümcek adamı. Gerçekten örümcek adam. Şimdi size nasıl ispatlayacağımı göstereceğim. Şimdi biraz arkadaşlar şey yapıyorum. Kontrolleri yapıyorum. Ve tampon gitmiş maşallah. Sanki araba yemek yiyormuş gibi arkadaşlar, baksanıza. Ağzı oynuyor. La bir... Ya senin de ben. Arkadaşlar bir sonraki videomuz arkadaşlar P U B G videosu gelmiş mi? Gelsin mi arkadaşlar? Oynuyorum istiyorsanız arkadaşlar, tabii istiyorsanız. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bak bir dakika şöyle dönüp. Aa dur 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 dur. Ya ama olmadı. Ya beni ilgilendirmez, olmuyor arkadaşlar, bu sayılmıyor. Supra sayılmıyor. Tamam, tamam Supra örümcek adam ama. Şimdi ben bunu havaya uçuracağım arkadaşlar. Birazdan göreceğiz. Hemen arkadaşlar üç yüzde başlıyoruz. Ee, dört yüzde başlar mıyız? dört yüzde basamayız. iki yüze gene geldik. Bu tekele bak, uçan araba. Ve bam. Biliyordum. Şimdi abicim sen git rahat cana. Şimdi ben dur dur bir dakika bir dakika bir dakika. Dön dön. Hiçbir şey çarpmadan gidebilir miyiz? Sana bu gelirsin. Bu yavaş arkadaş. Ee, şimdi orada geleyim bir kontrol etsek neyse. Bir dakika. Ama gelir yavaş yavaş. Oha lan, o kadar dayanıklı. Arkadaşlar bu tekerlek ara sıra. Bakın arabanın kapısı açıldı. Güvenlikli kapı. Supra'nın iki kapısı arkadaşlar. Ay.
Ya yeter ya, yeter ya. Supra'yı bırakacağım gitsin ya. Nasıl bir şey ya? Olmuyor abicim, olmuyor. Kontrol edemiyorum. Şu arabayı. Git ne kadar gidiyorsan git, ben fren yap. Ama hemen oluyor, tamam abi. Ya se. Öf. Dur Supra Supra. Supra'yı dur dur Supra'yı dur dur. Supra. Aa, Supra gitti. Bir dur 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 dur. Ha tamam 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 şimdi oldu. Geri gelsin arkadaşlar, geri gelsin. Ve bu arabanın örümcek adam olduğunu birazdan size ispatlayacağım. Yavaş yavaş düşme düş. Ya kaldı mı sen orada? Şimdi sen böyle gittin, tamam anladım. Bununla uğraşalım. Şimdi. Arkadaşlar örümcek adam araba geliyor. Bakın arkadaşlar. Bu dört çarpı dört arabaları her yere çıkabiliyor bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni Supra'dan daha güçlü bir araba. Arkadaşlar vites iki ile gidiyorum ya. Böyle saçmalık olabilir mi? Vallahi ya. Böyle saçmalık olabilir mi? Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar arabamıza. Bak bir freni bıraksam fren gidiyor direkt. Dur yavaş yavaş. Bu. Bir dakika bir dakika. Ya abicim. Ama arkadaşlar size ispatladım gördüğünüz gibi. Ee, şimdi şunu oynayalım. Supra efendimiz siz gidiniz. Ben de efendim. Bu. Baksana bu hemen buraya düşüyor. Bir dakika bir dakika. Yukarıya bakmak istiyorum. Yukarı nasıl bakalım? Kesin Supra dayanır. Supra dayanır gibi gözüküyor. Supra dayanır. Supra dayandın mı? Bu. Gidişine bak. Bak dönemiyorum da baksanıza. Bakın. Supra yapacağım diyorum ama Supra başımın belası etmiş. Arkadaşlar tekrardan yaparım. Ee, şimdi ben bunu Supra'yı düz atacağım. Selamun aleyküm. Orada bir çarpışma oldu. Şimdi göreceğiz. Neredesin? Bir dakika. Allah girdim. Gidiyor. Gidiyor gidiyor. Kesin bir şey olmadı. Olmamış la. Baksanıza. Ama e, araba tabii düşük olduğu için. Şuradan bir tekmeyi takalım. Oha da. Çua. Allah o araba gitti. Büyük ihtimalle onun tekerleği yaşayamayacak arkadaşlar. Bakın iki arabanın tekerleği olması Arkadaşlar size bugün, hatta şimdi arkadaşlar bu videoda eğer bir yarışma yapacağım arkadaşlar. Bu iki arabanın da tekerleği durursa arkadaşlar abone olacaksınız arkadaşlar. İddiaya varım deseniz arkadaşlar yorumlarda iddiaya varım yazın arkadaşlar. Ve arabanın bir tekeri gitti. Başlıyoruz arkadaşlar, şimdi gidiyoruz ve seçeceğim birinci araba bu. Ee, bir dakika, şu ikinci arabayı birinci Supra'yı değiştirip bunu alıyorum. Ve nerede geçireceğimi şimdi size göstereceğim. Buradan geçireceğim. Bunu takıyorum. Taktık mı? Bir dakika, takmadık. Tamam, taktık. Arkadaşlar bunu bırakıyorum. Bu gitsin. Arkadaşlar bunun tekerleği durabilirse abone olacaksınız arkadaşlar. İddiasına varsınız arkadaşlar. İnşallah iddiasına varsınızdır. Arkadaşlar bu arkasından geliyor. Dur. Bu bastım biraz bir. Bir dakika, düştü mü? Düştü mü? O da o da bas. Arkadaşlar iddiasına varsınız yorumda yazın arkadaşlar. İki defa deneme hakkım var bir de. Allah'ım inşallah hadi bir şey olmaz. Tekerlek çıkmadı. Tekerlek çıkmadı. Yemin ederim tekerlek çıkmadı. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an. Nerede o araba? Nerede? Onu da çıkmadı. Arkadaşlar abonenizi alırım ha ona göre. Araba tertemiz oldu la. Arkadaşlar bu video izleyenlere herkese söylüyorum arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Like atın ha ona göre. Şimdi drift atalım. O bizim araba nerede? La üstüne geliyormuşuz arabanın. Dur. Ha burada. Ha bir şey olmadı arkadaşlar. Şimdi bekle bekle. Sen dur. Şu arabayı söyle sokalım. Arkadaşlar şimdi göreceksiniz. Madem iddiasına varsınız. Abone olsun arkadaşlar. Tanıdığınız kişiler arkadaşlar, tanıma, tanıdığınız kişileri de söyleyin arkadaşlar. Tanımadığınız değil de tanıdığınız kişileri de söyleyin abone olun arkadaşlar. Çok güzel videolar da çekiyorum. Bakın birinci arabanın tekerleği. Bak şurada yukarıda gösteriyor. Var. İkinciye geçiyorum. İkincide görüyorsunuz. Ve arkadaşlar ben ne demiştim? İkinci deneme hakkım da var. Eğer ikincisinde tekerlekler olmasa abone olursunuz arkadaşlar. Ama tekerlek olursa sadece arkadaşlar bir arabanın olmasa abone olmasına gerek yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Tekerlek gene durursa arkadaşlar kanalımıza arkadaşlar abone arkadaşlar olacaksınız. Ve bir tanımadığınız kişiye söyleyeceksiniz bu sefer. Eğer arkadaşlar bu iddiasına daha çok istiyorsanız arkadaşlar, daha iddialı videolar istiyorsanız arkadaşlar istiyorsanız kanalımıza arkadaşlar abone olun arkadaşlar, like atmayı, yorum atmayı unutmayın ve videomuza devam ediyoruz. Bakın. Bak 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 bak, birincisi var. İkincisi, ikincisi, ikincisi. Takmayın, dur dur bir dakika.
Bir dakika. Ee, dur şurada bir. Ama ya. Tamam arkadaşlar, öbürkü iddia olsun o zaman. Öbürkü iddiayı biliyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika, geliyor mu? Tamam o zaman arkadaşlar öbürkü iddiaya şey olun. O zaman madem. Geliyor mu? Bir dakika, geliyor mu? Orada gördüm, araba gördüm. Şurada görüyorum. Arkadaşlar bu arabanın tekerleğini nereden atarsanız atın ve araba duruyor. Mesela size şimdi göstereyim arkadaşlar. Ee, buraya geçelim. Arkadaşlar bunu atalım mesela. Viu. Viu. Arkadaşlar bir de daha da yapmak isterim. Bunu tekrar yaparsak tekrar kanalımıza arkadaşlar abone olacaksınız. Ve like'ları da unutmayacaksınız arkadaşlar. Unutmayacaksınız. Hayır, hayır. Bu. Alamadım ya. Neyse arkadaşlar, kanalımıza arkadaşlar abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Ve arkadaşlar like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ve bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.